Marcus Aemilius Aemilianus 253 yılında yaklaşık 3 aylık süre için Roma İmparatoru. Aemilianus, Roma eyaletlerinden Afrika'da tanınmamış bir ailede doğdu. Cornelia Supera ile evlenmeyi düşündüğü bilinir. Ancak erken dönem hayatının diğer detayları bilinmemektedir. 251 yılında Moesia Superior eyaleti valisi Trebonianus Gallus, Decius ve iki oğlunun ölümü üzerine imparatorluğunu ilan etti. Aemilianus onun yerine geçmek için Moesia ve Pannonia valisi olarak atandı. Birinci sorumluluğu önceki yıllarda Got kralı Cniva tarafından sık sık taciz edilen Tuna sınırı boyunca barışı temin etmekti. Gallus tahtın güvenliğini sağladıktan sonra Roma şehrini harap eden veba salgınını kontrol altına aldı. Her halükarda ordunun gözünde 251 yılında Gotlarla ve Pers kralı 1. Şapur'un Suriye eyaletine saldırması sonucu Perslerle imzalanan küçük düşürücü antlaşmalardan dolayı pek popüler değildi. Aemilian bu hoşnutsuzluğu fark etti ve 253 yılında Kral Cniva'ya haraç ödemeyi reddetti. Bunun üzerine Gotlar tazminat istemek için Roma eyaletlerini işgal ettiler. Ancak Aemilian birliklerini onları yaz başında bozguna uğratacaklarına ikna etti. Ordu Roma'nın onurunun tamir edildiğini gördü ve Aemilian imparator ilan edildi. İddialarını gerçekleştirmek için eyaletlerini terk ederek İtalya'ya yürüdü. Gallus ve müşterek imparator ve aynı zamanda oğlu olan Volusianus bir ordu topladı ve Ren sınırından takviye isteyerek tahtı gaspçılara karşı korumak üzere savunma pozisyonu aldı. Aemilian etkilenmemişti ve kıdemli lejyonlarının değerine güvenerek yürüyüşüne devam etti. Savaş hiçbir zaman yapılmadı. Çünkü Gallus'un askerleri bozgunu sezerek onu ve oğlunu öldürdüler ve Aemilian'ı imparator ilan ettiler.
Roma Senatosu çabucak bu yeni imparatoru kabul etti ve Aemilian'ın Augustus unvanını onayladı. Ancak her halükarda Ren eyaleti valisi Valerian, şimdi ölmüş olan Gallus'a hala sadıktı. Yönünü güneye doğru çevirmişti ve eski imparatorunun intikamını alma zamanıydı. İki ordu Eylül ayında Spoletium yakınlarında karşılaştıklarında Aemilian tıpkı selefi Gallus gibi Valerian'ın ordusunun yenmenin mümkün olmadığını gören kendi askerleri tarafından öldürüldü.